24-31 Ocak Adalet ve Demokrasi Haftası anma törenine hoş geldiniz.
Derneklerin çok değerli başkanları, yönetim kurulları ve çok değerli üyelerimiz. Uğur Mumcuları, Muammer Aksoyları ve daha birçok devrim şehidimizi her zamankinden daha fazla anıyor, özlüyoruz. Çağdaş bir toplum ülküsüyle kurulmuş laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti her türlü engel ve sorunları aşarak çağdaşlaşma yolundaki tarihsel yürüyüşünü sürdürecektir. Laik Cumhuriyeti ve Atatürk devrimlerini korumak, savunmak yolundaki şehitlerimiz unutulmayacak, İlelebet Cumhuriyet kazanacaktır. Arz ederim.
Günler, yeşil bir güneşle yüklü bir bulut, yaklaşan sabırsız zümrüt bir kalabalık, açılıp saçılacak sevdalar var. Evet, Uğur Mumcu ve demokrasi şehitlerimizi andığımız bugün de türküleriyle Tarık Demirci'yi dinliyoruz.
Şan seriye Yiğidim aslanım burada yatıyor.